Sercan, sen nereden öğrendin ki bizim burada olduğumuzu?
Ben öğrenirim. Selam Furkan.
Selam. Gel bakalım oğlum.
Sercan, sen benimle biraz gelebilir misin şöyle? Niye geldin?
Sizi görmeye?
Ben seni çağırdım mı?
Ya hata mı ettim? Sizi görmek istedim.
Belki bir planımız var. Sorup sormadan geliyorsun.
Ha planınızı bozdum yani.
Bak bir de üste çıkmaya çalışma.
Ya ben o kadar yol yapıyorum sizi görmek için. Buralara geliyorum. Söylediğin laflara bak.
Bana ne, gelmeseydin.
Ya Burcu, ben bu lafları hak etmiyorum bak.